Vitamin eksiklikleri aslında çok değişik vitaminler vardır. Bunlar içinde son dönemlerde en önemlisi D vitamini eksiklikleri. D vitamini eksikliği daha çok güneş kaynaklıdır. Ülkemizde yaz aylarında ancak öğlen vakitlerinde güneş D vitamini sentezi yapar. Bu nedenle ülkemizde yaygın D vitamini eksikliği görülür. D vitamini eksikliğinin en sık şikayetleri de yaygın kas ağrılarıdır. Halsizlik, bitkinliktir, sabah uyanamıyorum, kemik ağrıları vardır, bir türlü mutlu olamazlar, mutsuzluk vardır. Aslında D vitamininin immün sistemi destekleyici etkileri de vardır. Yani bağışıklık güçlendirici etkileri de vardır. Hatta birçok çalışmada kanseri önleyebileceği de söylenmektedir. Bu nedenle D vitamini muhakkak dışarıdan alınmalıdır. Kış boyunca takviye yapılmalıdır. Yazın güneşe çıkılmıyorsa yazın bile D vitamini eksikliği görmekteyiz. Diğer B vitaminleri içerisinde en önemlisi B6 vitamini ve B12 vitaminidir. Çünkü bunların eksikliklerinde ciddi kansızlıklar görülür. Hatta B12 eksikliğinde ve folik asit eksikliğinde alyuvarlarımız şişer. Makrositer anemi dediğimiz büyük, geniş alyuvarlar görünür kanda. B12 eksikliğinin diğerlerinden bir farkı da ciddi nörolojik bulgulara yol açar. Yani elde ayakta uyuşmalar yapar, halsizlik yapar. En basit belirtisi ise herkesin bildiği unutkanlıktır. Ama B12 tedavi edilmezse şayet ciddi nörolojik tutulumlar yapar. Gerek omurilikte gerek periferik sinirlerde. Yine tedavide geç kalınırsa kalıcı hasarlar bırakır. Hasta yürüyemeyecek hale gelebilir. Ondan sonra B12 tedavisi yapsanız bile tedaviye cevap vermeyebilir. Yani ne kadar erken tedavi yapılırsa o kadar yüz güldürücü olur. Bu 3 vitamin yani B12, folik asit ve D vitamini hayat için çok çok önemlidir. Tabii bunların yanında bir de demir eksikliği problemleri vardır. Ülkemizde demir eksikliği anemisi çok yaygındır. Özellikle adet dönemindeki kadınlarda çok sık görülür. Büyüme çağındaki insanlarda görülür, gebelerde görülür. Demir eksikliği de ciddi tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Tabii demir eksikliğinin sebepleri de önemlidir. Vejetaryen ve veganlarda görülebileceği gibi çölyak hastalığı dediğimiz bağırsaktan emilim kusurlarında da görülür. Bunlardan daha daha önemlisi gizli mide ve bağırsak kanamalarıdır. Çünkü bunların bir kısmında aslında kanser söz konusudur veya kanserleşebilecek polip dediğimiz durumlar vardır veya midede Helicobacter pylori dediğimiz mikrop vardır. Bu da tedavi edilmezse yine kötü sonuçlanabilir. Demir eksikliğini lütfen ciddiye alalım. Demir eksikliği uzun vadede tedavi edilmezse kalp yetmezliğine kadar neden olabilir. Demir ufak bir tedaviyle düzelebilir. Yalnız tedavi olmadan önce ben bütün hastalarıma bunu anlatıyorum. Nedenin muhakkak bulunması gerekir. Yani demir eksikliği gördük, hemen tedavi vermek çare değil. Tedavinin yanında nedeni de bulmak önemlidir. Nedeni bulamazsanız havuzu siz dışarıdan doldurursunuz, o alttan kaçak yapar. Dolayısıyla bir türlü düzelmez. Siz tedavi verirsiniz, hasta bir süre düzelir, sonra tekrar düşer. Bu nedenle nedeni bulup nedeni tedavi etmek gerekir.